Bunu Egemen yolladı şimdi. Sabların yapmış diye. Dur. Ay. Emeği geçen herkese teşekkürler. <clears throat> İbrahim Proje.
Tuğkan abicim selam. Yeni yılında yüzünden gülücükler, gönlünden de sevgi eksik olmasın. Mutlu yıllar.
Canerik.
Yeni yılda umutların gerçek, gerçeklerin mutluluk, mutlulukların sonsuz olsun. İyi yıllar.
Boz sevdiklerinle, ailenle, bizimle uzun uzun yıllar
Oğlum anlamadım. Bu Discord mu kullanıcıları bunlar? Anlamadım ya. Niye abonelerim isimleri yazmıyor?
olsun. 2021 hepimize sağlık sıhhat getirsin. İnşallah korona morona hepsini atlatacağız. Seviliyorsun. Limon Tayfa arkanda.
İyisiyle kötüsüyle bir yıl daha geride bıraktık. Bu yıl da bizi eğlendirdiğin, mutlu ettiğin için çok teşekkürler. Sevdiklerinle beraber geçebileceğin çok güzel bir yıl olması dileğiyle mutlu yıllar.
Amin.
Merhaba Tuğkan abi, seni Azerbaycan'dan izleyen tüm izleyiciler adından selamlıyorum.
Vay Azerbaycan. Oğlum şu Azerbaycan'a gitsem var ya ordu kurarım orada.
Umarım abi bu yıl 2021 senin için, bizim için, ailen için, ekibin için güzel geçer. İnşallah bu yıl yaşadığımız kötü olayları 2021'de yaşamayız. Mutlu olman dileğiyle Azerbaycan'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Selamlar Tuğkan abi. Yaptığın işlerle bana ve daha birçok gence umut oldun. Yeni yılın sana huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini dilerim. Mutlu yıllar.
Bak kızlar bu işi biliyor, gördün mü? Bak ben şu efekti yapmaya çalışsam, şu ışık düzenini kurmaya çalışsam bir tek burnumun ucu yanar amına koyayım. Bak ne kadar güzel yapmış. Efekt gibi ya, arkası simsiyah, yüzü gözüküyor. Ya ben yok olurum yani, ağzımı görürsün bir tek.
Selam Boz, nasılsın? Ben namı değer Firar Boksör. Yeni yılda sana huzur, sağlık, mutluluk ve toksiği az bir chat diliyorum.
Amin amin kardeşim, ağzını yerim.
Seviliyorsun. Allah'a emanet ol. Bel fıtığına beton yetmez. Görüşürüz.
Abi yeni yılın kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Yeni sana sağlık, mutluluk, huzur getirsin inşallah. Bir de aşk getirsin artık yanına bir hanım abla, bir hatun görelim. İyi günler.
Ne?
Aşk getirsin artık yanına bir hanım abla, bir hatun görelim.
Oğlum biz de diyoruz ki hani sevgili yapmayalım, bütün kız izleyicilerimiz gider tribe girer, sevmezler yeni kızı diye. Tamam lan o zaman.
İyi günler.
Merhaba Tuğkan abi. Böyle bir manzarayı bulmuşken sana yeni yıl videomu burada çekmeye karar verdim.
Aga be.
Her ne kadar ben gözükmesem de benden kesinlikle kat kat daha güzel olan bir şeyi gösterdiğim için çok mutluyum.
Estağfurullah.
Yeni yılını buradan kutluyorum. İnşallah sevgi dolu, aşk dolu geçeceğine
Ha, erkek bak kızlara laf erkeği görüyor musun ne yapmış? Ters ışık.
inanıyorum.
Kapını aşk ile çalan, bol yayınlı, etrafında sevdiklerinle her zaman mutlu, dopdolu bir yıl geçirmen dileğiyle yeni yılın kutlu olsun Tuğkan abi.
Yeni yılın sana ve tüm sevdiklerine sağlık, mutluluk, huzur, para ve başarı katması dileğiyle. İyi yıllar, yeni yıllar.
Tuğkan abicim, umarım bu yıl senin daha sağlıklı, daha başarılı ve daha mutlu olduğun çok güzel bir sene olur. Seneyi umarım maskesiz kutlayabiliriz.
Oğlum herkes abi diyor ne abi ne yapsınlar <laughs> abi abi diyecekler tabii.
Tuğkan abi merhaba. Yeni yılın kutlu olsun. İnşallah sevdiklerine beraber daha mutlu bir yıl geçirirsin.
Lan genç.
Daha iyi yerlere gelmen dileğiyle. Mutlu yıllar boz.
Sevgili Elraenn, umarım 2021 senin için başarılı, mutlu, huzurlu ve bizim için de yengeli olur.
Tuğkan abi merhabalar. Başar ben. Seni uzun zamandır
Herkes de yakışıklı, herkes güzel oğlum. Biz ne biçim bir kanalız oğlum biz ya. Manyak bir yeriz ya. Biz var ya ele geçiririz oğlum. Norveç'i ele geçirelim mi lan?
takip ediyorum. Yayınların, sohbetin çok güzel oluyor, çok sarıyor. Başarılarının devamını diliyorum. Nice mutlu senelere seviliyorsun.
Yeni bir yıl demek tüm üzüntülerin, kötülüklerin, beklenenlerin olmamasının da unutulması demek. Yeni yılda yapacağın her şeyin her zaman yüzünü güldürmesi dileğiyle mutlu yıllar Tuğkan abi.
Aslanım be. Dur ulan bekle sen.
Kötü günümüzde yanımızda
Butterfly dur. Sen ekrandan okuyor mu lan? Yansımandan anlayacağım seni. Açmış. Metin açmış bak arkada Metin var. <laughs> Bak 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 Metin açmış.
Tuğkan abi.
kötü günümüzde yanımızda olduğun için gerçekten çok teşekkür ederiz Tuğkan abi. Bana kattığın o kadar çok şey var ki, o kadar güzellikler var ki sana gerçekten çok teşekkür ederim. Yılbaşın umarım güzel geçer ve her zaman mutlu ol. Seni gerçekten çok seviyoruz. Kocaman öpücük.
Vay teşekkür ederim arkadaşlar. Abone tayfa mı be? Şöyle linkini de atayım da hadi o kadar. Cümleten... Oo Mert'ciğim arkadaşlar. Neyse hadi Mert'i şey yapmıyorum. Mert'in üzerine yarın gideceğim. Yarın yeni yılda gideceğim. Mert sen anladın. Sen anladın oğlum. Arkadaşlar videoyu çeken, emek veren herkese teşekkür ederim. Şimdi sütyensiz bakkala gitmeyi açabilirim. Ama şurada açacağım. <laughs> Neymiş çok merak ettim ya.